İstanbul Güngören'de bir büfede patlama meydana geldi. Hemen o patlamaya ilgili notları alacağız. Canlı yayın noktamızda ekip arkadaşımız Kübra Kılıç bizi bekliyor. Kübra, kolaylıklar dileyelim. Nedir son bilgiler? Paylaş lütfen izleyicilerimizle.
Teşekkür ederiz Haktan Uysal. Evet, senin de belirtmiş olduğun gibi Güngören'de sabah saat yedi buçuk sıralarında bir patlama meydana geldi. Hemen kameraman arkadaşım Burak Keskinci'den rica edeyim. Bizler de o alandayız. Görmüş olduğunuz bu dükkanda meydana geliyor bu patlama. Hatta güvenlik kamerası görüntülerinde de yanındaki bakkalda tam da patlamanın olduğu yerde kapıda dört kişinin sandalyede oturduğu görünüyor. Bir anda patlamayla burası toz bulutuna dönüyor. Ee, çok şükür bu patlamada yaralanan ya da hayatını kaybeden kimsenin olmadığını belirtelim. İyi haber olarak bunu verebiliriz. Patlamanın şu anda henüz neden olduğu bilinmiyor ama tahminlerden bahsetmek istiyorum. Burası aslında deri ayakkabı e, kesme bölümü. Burada bir lazer aletinin olduğu ve lazer aletinin de tüpünün patladığı iddia ediliyor. İddialar bu yönde olduğunu belirtelim. Gördüğünüz bu e, küçük atölyede aslında bu patlama meydana geliyor. E, dediğimiz gibi deriyi kesen bir alet varmış. Deri ayakkabı üretimi yapılıyormuş ve o e, aletin tüpünün patladığı düşünülüyor bu patlamada. E, çok şükür sakindi. Sabah yedi buçuk sıralarında olduğu için mahalle sakin olduğundan dolayı e, kimseye bir şey olmadığı, büyük bir maddi hasar olduğunu söyleyelim. Tabii her tarafta camlar vardı. E, yanındaki bakkala da gördüğünüz gibi camının tamamen aşağıya indiğini görüyoruz. E, bundan dolayı da her tarafı camlar kaplamıştı. Şu an burada bir temizlik çalışması yapılıyor ki keza yine polis ekipleri de bu alanı şeritlerle kapattı. Vatandaşların girişi bu noktaya e, şu anda yasak. Sadece arkamda gördüğünüz dükkan sahipleri bu noktada. Keza bir de bakkalın içindeki bakkal çalışanları ve bakkal sahibinin burada olduğunu söyleyelim. E, sanayide aslında çok işlek bir noktada bulunuyoruz bizler şu anda. Bir anda patlama meydana geldi. Keza buradaki güvenlik kamera görüntülerinde de ortaya çıkıyor. E, tam da arkamda gördüğünüz bu alanda dört kişi oturuyor. Bakkalın önünde oturduklarını görüyoruz ve bir anda saniyeler içinde bir toz bulutu, bembeyaz oluyor burası. Yanındaki dükkanda iddiaya göre e, lazer kesimi yapan, deri lazer kesimi yapan e, aletin tüpünün patladığı düşünülüyor ve o patlamayla birlikte burası tamamen toz bulutuyla kaplanıyor. E, hemen gördüğünüz gibi bu noktadaki e, bakkalın camı patlıyor. Keza yine patlamanın olduğu noktadaki yerdeki camlar da patlıyor e, ve patlamayla birlikte dediğimiz gibi etraf tamamıyla e, toz bulutuna dönüyor. Çok şükür bu nokta sakindi ve e, sakin olduğu için yaralanma olmadığını belirtelim. Can kaybının olmadığını, büyük bir maddi hasar meydana geldiğini belirtmiş olalım. Bizler şu anda kameraman arkadaşım Burak Keskinci ile birlikte Güngören'de olay yerindeyiz. E, patlamaya dair hatta güvenlik kamerası görüntüleri de vardı. İçeriye de gönderdik. Arkadaşlarımız da ekrana şimdi verirler zaten. Bir anda oluyor bu patlama, meydana geliyor ve patlamayla birlikte zaten insanlar etrafa doğru koşmaya başlıyor. Ne olduğunu anlamıyor çünkü o sırada dükkan önünde oturan dört kişi vardı. Bizler şu anda sanayideyiz. Çok işlek bir noktadayız. Burak'tan rica edeyim şöyle bir etrafı size gösterelim aslında.
Sanayide olduğumuzu belirttik. Sanayide sabahın erken saatlerinden itibaren yavaş yavaş hareketlilik de başlıyordu. Çok şükür ki bu noktada çok yoğun bir hareketlilik yoktu. Sadece bakkal önünde oturan dört kişi vardı. Tabii patlamayla birlikte e, buradaki kalabalık da e, artmaya başladı. Meraklı e, kalabalık da bu noktaya gelmeye başladı. Ancak polis ekipleri şeritle bu sokağı tamamıyla kapatmış durumda. Bu görmüş olduğunuz atölyede içeride e, kameraman arkadaşım Burak Keskinci de gösteriyor size. E, deri ayakkabı e, kesimi yapılıyor. E, lazer bir alet oldu ve o lazer aletin tüpünde bir patlama meydana geldi söyleniyor. E, keza etrafa da e, sıçramalar görüyoruz. E, görmüş olduğunuz gibi e, etrafta kırılmalar da meydana gelmiş. Hemen şöyle karşı binayı Burak Keskinci gösteriyor. Efendim nerede kırılma oldu? E,
Şamverdi Tokan'ın olduğu şu kapı kısmı var ya. Bak kap kapıya kadar, evet.
kapıya kadar gel. Evet, kapı. Şu merdivenin kapısı fırladı.
Evet, evet benim iş yerim. O bas, evet basınçtan dolayı orası da patlama oldu.
Sizin iş yeriniz.
Bu altlarda patlama oldu.
Camlar patladı burada.
Evet, çerçevelerde sıkıntı var.
Siz burada mıydınız?
Ben yan taraftaydım. Normalde rutin olarak e, her sabah burada arkadaşlarla oturup sohbet ediyoruz. Hı hı. Tesadüf bugün oradaydım. Patlama olduğu zaman koşarak geldik. Arkadaşlarımıza baktık. Ha, çok şükür bir sıkıntı olmadı onlarda ama gördüğünüz gibi buralarda şeyler var. Cam çerçevelerde madde hasar meydana.
Maddi hasar meydana geldi. Çok şükür herhangi kimse zarar görmedi.
Yok, çok şükür.
Siz geldiğinizde burada e, her tarafta camlar vardı. Dört kişi keza kapıda oturuyordu. Onların durumu iyi diye biliyoruz biz.
Yok, çok büyük bir sıkıntı yok. Bir abimiz var. Ee, onda biraz şeyi vardı ama çizikler vardı.
Çizikler mi var?
Ambulanstaki arkadaşlar, görevliler zaten yardımcı oldular onlara. E, gerekli tedavileri yapıldı. Biz can havliyle arkadaşlarımızın yanına koştuk ama çok büyük bir patlama, toz bulutu şeklinde. Hani korktuk.
Siz sese mi geldiniz bir anda?
Sese geldik, evet. Görüntüler zaten bizde de mevcut. Ee, biz onları gördük. O sese geldik. Yani şimdi çok teşekkür ederim, sağ olun.
Çok geçmiş olsun. Çok sağ olun. Sabah saat yedi buçuk sıralarında olmuştu. O kadar şiddetli bir patlamaydı ki kameraman arkadaşım Burak Keskinci göstersin. Yan binadaki e, yangın merdiveninin demir e, bölümü tamamıyla dışarıya doğru fırladığını görüyoruz. Keza yine yan taraftaki dükkanın camlarının da aşağıya indiğini görüyoruz. Dediğimiz gibi çok şiddetli bir patlama meydana geldi. Bir anda aslında buradakiler ne olduğunu anlamadı. Gürültüyle birlikte buraya da kalabalık gelmeye başladı. Geldiklerinde tabii etraf tamamıyla cam kırıklarıyla doluydu. Biz geldiğimizde burası tamamen cam kırıklarıyla doluydu. Burada e, yine görevliler tarafından sokak temizlenmeye başlandı. Ve aynı zamanda zaten bu sokak tamamıyla şu anda kapatılmış durumda. Sabah yedi buçuk gibi meydana geldi dediğimiz gibi bu olay. Hemen arkamda gördüğünüz bu atölyede meydana geldi. Keza şu an ekiplerin de incelemesi içeride devam ettiğini, neden olduğunun araştırmasının sürdüğünü Dile getirmiş olalım. İçeriye şöyle baktığımda içerisi tamamıyla kullanılamaz hale gelmiş. Hatta içeride sanırım kameraman arkadaşım Burak Keskinci de bu noktaya doğru geliyor. Şöyle size içeriği tamamıyla göstermiş olalım. Ee, sanırım duvar, evet kapı ve duvarın tamamen ortadaki kartonpiyer e, duvarın ve kapının tamamen yıkıldığını görüyoruz. Sanırım mutfakla oda şeklinde ayrılmış bir bölüm vardı. Oranın tamamen şu anda yıkıldığını, keza yine e, içerideki e, birçok aletin de kullanılamaz hale geldiğini görüyoruz bu noktada. Arka tarafta sanırım, çünkü siyahlık görüyorum. Şöyle Burak'tan da göstermesini rica edeceğim. Sanırım arka taraftan meydana geldi bu patlama. Ee, içeride e, deri kesimi yapıldığını, ayakkabılar için deri kesimi yapıldığı bir atölye olduğu ve burada da dediğimiz gibi o e, lazer makinesinin tüpünün patladığı düşünülüyor. Tabii şu anda neden patlama olduğu henüz bilinmiyor. Yapılan incelemeler sonrasında ortaya çıkacak patlamanın nedeni. Çok şükür ki herhangi bir can kaybı ya da yaralanmanın olmadığını belirtelim ve Güngören'den sözü size bırakalım.